Hiç gerçekten dinlenmediğinizi hissettiniz mi? Bir şey anlatırken karşınızdaki kişi göz teması kuruyor ama zihni başka yerde. Veya siz birini dinliyor gibi görünüyorsunuz ama aslında sadece içinizde cevap arıyorsunuz. Belki kendi sorunlarınızı, sorularınızı düşünüyor, onlara cevap arıyorsunuz. Ya da savunmaya geçip hazır oldu hatta karşınızdaki daha uzatmadan ona nasıl cevap veririm onu düşünüyorsunuz. Belki de cevap hazırlıyorsunuz. Merhaba, ben iletişim ve ilişki koçu Nilüfer. Her imzanın karar, her kararın ise hayatımız olduğu bir günde yine yeni bir videoda MySignLife'da beraberiz. Bugün size basit gibi görünen ama aslında hayat değiştiren, ilişkileri, iş hayatını, hatta kendimizle iletişimimizi bile kökten etkileyen önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Dinlemek konusundan ama gerçekten dinlemekten. Peki neden bu konu bu kadar önemli? Dinlemek sevginin en güçlü ifadesidir. İletişimin kalitesi hayatımızın kalitesini belirler ve iletişim merkezinde konuşmak değil, dinlemek yer alır. Eğer ebeveynsek çocuğumuzu anlamak için, yöneticiysek ekibimizi güçlendirmek için, partnerimizle sorun yaşıyorsak onunla bağ kurmak için, eğer bir koçsak alan açmak ve dönüşüm yaratmak için dinlemek gerekir ve çok önemlidir gerçekten. Çünkü insanlar söylediklerinizi unutabilir ama onlara nasıl hissettirdiğinizi asla unutmazlar. Peki merak ediyorum. Sizce karşınızdaki sizi dinlediğinde ne hissediyor? Ya siz birini gerçekten dinlediğinizde neler fark ediyorsunuz? Hepimiz duyarız ama çok azımız gerçekten dinleriz. Çünkü çoğu zaman sessizce beklerken aslında şunu yaparız. Uf, ne cevap vereceğim şimdi? Evet, ne cevap vereceğim? Bunu düşünürüz. Peki dinlemek diyoruz da bir de duymak kelimesi var. Nedir bunlar? Birbirlerinden farklı şeyler mi? Duymak fizyolojik bir eylem. Kulaklarımız çevremizdeki sesleri algılıyor. Ancak dinlemek bilinçli bir çaba. Dinlemek dikkat, niyet ve empati içeriyor. Birini gerçekten dinlemek sadece söylenen kelimeleri değil, o kelimelerin arkasındaki duyguyu, niyeti ve mesajı da anlamaya çalışmaktır. Duymak pasif iken dinlemek aktif, zihinsel ve duygusal bir iştir. O zaman bu durumda karşımızdakini sadece duyuyor muyuz? Yoksa onu gerçekten dinliyor muyuz? Ya kendimizi? Kendimizi dinliyor muyuz?
Kendimizle iletişim konusu sonraki videolarda gelecek. Eğer merak ediyor ve önceden haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmanız ve bildirimleri açmanız yeterli, biliyorsunuz. Ama şimdi biri bizi dinlediğinde sevgili beynimiz ne yapıyor? Haydi ona bakalım. Araştırmalara göre biri bizi gerçekten dinlediğinde beynimizde oksitosin hormonu salgılanıyor. Nedir bu hormon derseniz halk dilinde sevgi hormonu, sarılma ya da bağlanma hormonu da deniliyor. Ve böylece bağ kurma, güven ve aidiyet hisleri tetikleniyor. Ancak dinlenmediğimizi düşündüğümüzde beynimiz bu durumu bir tehdit olarak algılıyor ve savunma mekanizmaları bir anda devreye giriyor ve başka bir hormon çalışmaya başlıyor. Kortizol. Bu da tabii ki iletişimi zorlaştırıyor. Duymak kulakla, dinlemek kalple olur. O zaman nedir dinlemenin çeşitleri? Mesela pasif dinleme var. Pasif dinleme ile karşımızdakini sadece fiziksel olarak duyarız. Göz teması var gibi görünse de zihnimiz başka yerlerdedir. Bir de seçici dinleme var. Sadece kendi işimize yarayanı alır, ilgimizi çeken kısımlar üzerine bakar, o kadar. Başka da hiçbir şeyle ilgilenmeyiz. Savunucu dinlemede ise karşımızdaki ne söylerse söylesin ona yanıt hazırlamak üzere dinleriz. Onu anlamak için değil, sadece cevap vermek için oradayız. Bir de empatik dinleme var tabii. Dinleyenin dikkati karşındakinin ne söylediği kadar ne hissettiği üzerine, yani empati içeriyor. Son olarak da yansıtıcı yani aktif dinleme türü var. Burada ise karşımızdakinin söylediklerini özetler, teyit eder, duyguları fark eder ve anlamaya niyetli bir şekilde, farkındalıklı bir şekilde karşımızdakini dinleriz. İletişim bilimcisi Carl Rogers'a göre aktif dinleme, karşındakini yargılamadan dikkatle ve empatik bir şekilde dinlemektir. Çünkü dinleyen yalnızca söylenenleri değil, duyguyu ve niyeti de fark eder. Bu yüzden de aktif dinleme saydığımız diğer dinleme türlerinden gerçekten farklıdır. Ben burada iletişimi zorlaştırmak yerine basit gibi gözüken ama bir türlü yapmadığımız aktif dinleme yöntemini hayatımıza dahil etsek sadece iletişimimizi değil, hayatımızı da kolaylaştıracağımızı düşünüyorum. Ne dersiniz? Peki, neymiş bu aktif dinleme? Nasıl aktif olarak dinleyebilirim diyorsanız da işte o da bir sonraki videonun konusu olacak. Bunun için kanala abone olmanız ve bildirimleri açmanız yeterli demiştik. Hatta açıklamalar kısmında yer alan sosyal medya hesaplarımızı da takibinize alırsanız daha sıkı bir iletişim içine girmiş oluruz. Şimdilik bu video ile sadece duyuyor muyuz yoksa dinliyor muyuz karşımızdakini? Onun bir farkındalığını yaşayalım istiyorum. Ne dersiniz?
Bu arada artık videolarımızın içeriğinde koçluk perspektifiyle konularımızı değerlendirdiğimiz bir alanımız da olacak. Böylece neden ve ne zaman bir koçtan destek alabilirsiniz, onu da fark etmiş olacaksınız. Mesela iletişim konusunda koçluğun size kazandıracaklarına bakarsak, iletişim sorunları çoğu zaman yalnızca teknik eksikliklerden değil, duygusal kalıplardan ve öğrenilmiş davranışlardan kaynaklanıyor. Bu yüzden de koçluk süreci bu kalıpları fark etmenize, dönüştürmenize ve ilişkilerde daha sağlıklı iletişim kurmanıza yardımcı oluyor. Koçlukla birlikte nerede tıkandığınızı fark edecek, hangi içsel engellerin iletişiminize zarar verdiğini keşfedecek, daha net, açık ve sınırları belli bir iletişim tarzını geliştirebileceksiniz. Eğer kendinizi genel olarak iletişim konusunda ya da sadece bu videonun içeriğinde yer alan dinleme konusunda sıkışmış hissediyorsanız, bir koçla çalışmak size yeni bir bakış açısı ve pratik çözüm yolları sunacaktır. Bu konuda iletişim ve ilişki koçu olarak benimle de sosyal medya hesaplarımızdan mesaj göndererek ya da my sign life nokta com üzerinden mail göndererek iletişime geçebilirsiniz. Bu arada web sayfamız da yenileniyor. Yakında yepyeni bir yüzle sizlerle olacak. Bugünlük bu kadar demek istiyorum. Aktif dinleme konusunda görüşmek niyetiyle harika bir hafta olsun. Sevgiyle kalın.